Sevgili seyirciler, şimdi bana iki acayip tip adayı lazım. Özellikleri. Bir, özür dilemeyi bilen. İki, sıcakkanlı. Üç, birçok farklı dile yatkın. İki tane yavuşuklu beyefendi. Bir, iki, kocaman alkış. Acayip tipler. Acayip tipler. Gel lütfen. Sen de gel. Evet, birinde şort, birinde mont. Biri kutbu, biri ekvatoru simgeliyor. İsmin ne?
Alihan.
Alihan.
Burak.
Burak. Alihan ve Burak. Rol arkadaşlarınızla tanışmak ister misiniz?
Evet.
O halde rol arkadaşlarınız gelsin. Acayip tipler. Acayip tipler. Evet, az önceki saydığım özelliklerden. Özge ısırma lütfen. Bir şey yapmazlar, ısırmazlar. Hadi bakalım sizler arkadaşlarımızı hazırlık için tipsel dönüşüm ünitesine götürün. İşte bana bak, yemeyin. Peki, tipsiz tipsiz gelmesinler. Bye bye. Acayip tipler. Acayip tipler. Pardon Cengiz. Ay ay. İyi misin? Hazır mısın? Bana DM'den şunları yazın. Diyelim ki ıssız bir adada bir yarışmadasınız ve ailenizle beraber. O hafta ailenizden birisini eve göndermek durumundasınız. Kimi gönderirsiniz? Neden? Format serbest. Eğer birden fazla olduysa lütfen onu da neden diye yazın. Cengiz hazır mısın? İyi seyirler.
Neredeyim ben? Burası neresi? Gemi. Gemi nerede? Ah! Gemi batmış. Ben kurtuldum. Oh! Adaya düştüm ben. Oh, kurtuldum ben. Nurcan. Karıcığım. Allah'ım Nurcan'dan da kurtuldum. Sana şükürler olsun. Hem gemiden kurtuldum, hem Nurcan'dan kurtuldum. Nurcan. Nurcan.
Taka hundu ha. Oh! Çundala kala to namala tuma to ha.
Ha ha.
Jamala kunda to mala tumba to he.
He he.
Kumala kala kumba to chando to miato.
Miyato, miyato.
Allah'ım sen beni Nurcan'dan kurtardın, gemiden kurtardın. Burada kimlerin arasına attın ya? Eşhedü en la.
Türk müsün lan sen?
Ah! Abi ben Türk'üm. Vallahi Türk'üm. Kadıköylüyüm abi ben.
Ne diyorsun? Ben de Kadıköylüyüm.
Vay
Ay kardeşim benim. Geç lan şuraya. Kadıköylüymüş. Burası ıssız ada lan.
Şabala kala çuma ta ta la to.
Bak ne konuşuyorsunuz diyor kendi aranızda diyor. Kabiletto, şefetto. Keleşto, Türko.
Şabala kala to keleşto turko şabala kala şabala sümsüke to çağ da bana şadala la.
Sana buradan çolak kolumla sümsük koydum mu yerden yere çalarım seni ha diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yeter Hadi bakalım.
La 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 la.
Bana bak. 5 dakika izin isteyeceğim konuşmak için. Verdi verdi. Vermedi seni yiyeceğiz ona göre. Kabiletto, şefetto.
Heto.
Keleşto, Türko, gurbetto, eletto. 5 dakikatto, laka lakatto, izinitto.
Bak mesela buralarda hiçbir şey anlamıyoruz. Oğlum nasıl yabancı değil? Herkes anlıyor bunu. İşte buyurun devam.
5 dakikatto, laka lakatto, izinitto.
La la ta ta şabala kala ta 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 bala.
Lanet olsun ne lak lak yiyorsanız lak laklayın diyor.
Oo, babito, babito, kanito, acikito, tomato, patato yok mito.
Şeker to, süt o, unu, nımbaçındako, helvaçındako, helvaçındako, helva.
Vato? Vato? Vato?
Şöyle bana depoto çuval çuval patato.
Ay! Ay! Yam yam! Arkadaş dünyaları yedi, hala bir deri bir kemik. Kuru!
Kim abi?
Benim karım.
Abi vallahi çok özür dilerim. Bilseydim söylemezdim öyle.
Saçmalama ya, özür dilenecek bir şey yok. Ben buna edilecek bütün hakaretleri tükettim. Yeni yeni arayışlara girdim zaten. Öyle lanet bir şey bu.
Peki bu kim abi?
Bu mu? Bak yaptığı hareketlere bak şunun ya. Bu kabilemizin şefi aynı zamanda benim kayınpederim olur. Adı da Dağsız Çam Sola Yatık.
Sola mı yatık?
Evet. Ya geçen bir e-kabile uygulamasından bu soy ağacına baktı. Orada bunun büyük büyük dedelerin hepsi sola yatıkmış. Oğlum nereden gördün, nasıl? Kurcalamadık, bana sola yatık değil, sola. Biz de sola yatık diyoruz. Öyle geçiyor gidiyor işte.
Şaşamala kadar dansı çap sola yatık.
Ne konuşuyorsunuz diyor, Dağsız Çam sola yatık diyor. Kabiletto şefetto, keleşto Türko merak ediyetto. Dağsız Çam'e sola yatık kito kimetto.
Şamala kadar to, Türk işetto, keleşto, dansız şam, efsane to, destan.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu abi?
Anlat da bilsin diyor Dağsız Çam'ın efsanesini diyor. Durduk yerde bana şu gururunu okşattıracaksın ya. Yıllar yıllar önceydi. Kabilenin çöküş dönemine doğru yönetimi ele geçirmek isteyen Dağsız Çam'ın ihtiyacı olan tek şey bir kartalın tüyüydü. O kartalı bulmak için ormanın derinliklerine doğru girdi Dağsız Çam ve ulu bir ağacın tepesinde o kartalı gördü. Sonra ağaca tırmandı, tırmandı, tırmandı. Tırmanışı tam 3 gün sürdü.
3 gün.
Evet. Sonunda 3. günün sonunda kuşluk vakti kartalın yanına kadar yaklaşan Dağsız Çam tam bir kanadını koparacakken durumu fark eden kartal Dağsız Çam'ın yüzüne bir çimdik atıyor. Aa! Dikkati dağılan Dağsız Çam hızla yere doğru düşüyor, düşüyor, düşüyor. Son anda kıvrak bir manevrayla sağ kolunu beynine siper ediyor ki zarar görmesin diye. Başarılı da oluyor. Fakat kol iptal. 38 yerden kırıldığı için böyle yanlış kaynıyor. Bu şekilde kabilenin ortasına doğru gidiyor. Bunu böyle gören halk da diyor ki ya bunu galiba kartal çarpmış. 28. dereceden kabile şefliğine getiriyorlar.
Canım existi esto, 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 esto.
Eto bitmiş eto.
Askito! Yeterto! Yetto, yetto, yetto. Hala bir deri bir kemik etto.
Ah, papito!
Alındı lan. Ne dediğini bilmiyorum ama alındı şu an. Gerçekten çok şaşırdım.
Damatiko! Şamalakalatto, özür etto, kızım etto, diletto, çabuk etto.
Okey to. Ray, Mali, Paletiko. Roy, Mali, Paletiko. Roy, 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 Roy. Ham, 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 ham. Hadi, hadi.
Wow! Bu güzel anı gördüğümde aklıma Türk erkeklerinin sürekli yapmak zorunda kaldığı bir şey geldi. O da ne? Özür dilemek. Şimdi acayip tip adaylarımız <laughs> gelsin. Acayip tipler. Acayip tipler. Şöyle buyurun. Gel o sahneyi oyna. Lütfen iyi seyredin.
Ray, Mali, Faletiko. Roy, Mali, Faletiko. Ray, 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 ray. Ham, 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 ham.
Güzel, güzel, güzel. Bu tokat mı oluyor?
Bu yamyam kadınların sevgi gösterisi hocam.
Affettim anlamına geliyor.
Evet, affet.
Kimle başlıyoruz? Adam 300 yıldır aynı kabilede yaşıyormuşçasına tepki verdi. Kiminle başlıyoruz? Buyurun.
Roy. Malif alif alitiko. Roy. Malif alif alitiko. Ray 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 ray. Roy roy roy.
Dur! <laughs> Dur! Alihan, seni alalım. Burak çok iyiydi.
Right, ready to go. Right, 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 right. Ready to go. Wow.
Tamam! Tamam! Hop, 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 hop!
Benim çıktı. Oğlum siz bu kabilede ne yiyip ne içiyorsunuz lan? Kime daha iyi tokat vurursan onun daha iyi olduğunu düşüneceğiz. Alalım.
Right,
Right, right, Chico. Right, right, right.
Güzel, dur, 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 dur. Bu tokattan uslanmıyor. Sakin. Gel seni de alalım bir daha.
Gerçek tokat atıyor.
Efendim?
Gerçek tokat atıyor.
Duydunuz mu ne diyor? Gerçek tokat atıyor.
Ne yapalım?
Ray. Malif alif atiko. Ray. Malif alif atiko. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Dur! Oğlum vuramadı, kaçırma yüzünü. Dur şöyle.
Ray. Ray.
Tamam bağırışmayın, tamam gel. Gel. Burak diyenler lütfen alkışlasın. Yine bakma. Alihan diyenler lütfen alkışlasın. Bana Burak gibi geldi, doğru mu? Alihan çok iyi anırdın ama yetmedi.
Bir dahakine.
Bir dahakine. Sen çok iyi bir tipsin. Burak sen acayip tipsin. Çok büyük alkış ikisine de buyurun. Acayip tipler. Acayip tipler. Sevgili seyirciler, sizler de La Malafatiko dansını videoya çekin. Acayip Tipleri Instagram'dan takip edin ve Acayip Tipler etiketiyle bizimle paylaşın. Buyurun burada sizi ağırlayalım. Sahne sizin.
Ne dedi? Seni yiyeceğiz. Bir şey yok oğlum, kızın karnı acıkmış. Seni yiyeceğiz. Geç şuraya geç. Hemşeri hemşeriyi gurbette yermiş. Otur ya.
Ateşito danso.
Şimdi de bu keleş türkü yemeden önce bir güzel ateş dansı yapalım da kurtlarımızı dökelim diyor.
Şamanto, quinto, pinto, palento, cindala, pinto, para, para, pento, celito, pisto, atesto, atesto, pisto, atesto, chalanto, cinto, pinto, palento, cindala, pinto, para, para, pento, celito, pisto, atesto, atesto, pisto, atesto, chalanto, pinto, pinto, palento, pisto, pisto, celito, pisto, atesto, atesto, pisto, atesto.
Ateş, Ateş to, ateş to, pişto, ateş to, kişto, ateş to. Ateş to, pişto, ateş to.
Mara, galarumbaito, calamalto, cızbızetto, keleşto, turco, marinetto, üstünü başını parçalatto.
Şimdi de Keloş Türk'ü yemeden önce üstünü başını parçalayalım diyor. <laughs> Ne oluyor lan? Ne arıyoruz yine? Ne gördünüz? Allah kahretsin!
Ne oldu abi?
Üzerindeki kartalı gördüler, seni kabilenin yeni şefi ilan ettiler. Burada böyle her şey 5 dakikada değişiyor. Yeni kral sensin.
Acayip tipler. Acayip tipler. Adamlar resmen sahnede ateş yaktılar be. Peki, soru sormuştuk. Neydi? Issız bir adada bir yarışmaya katılsanız ailenizle ve o hafta ailenizden birisini elemeniz gerekse idi. Kimi elerdiniz? İlk hanımı gönderirim İlker Bey. Azıcık kafamı dinlerim. Kim o? Ben babamı göndermek isterdim ama gönderemem çünkü dokunulmazlığı var. Vay çok iyiymiş. Kendimi eve gönderirim abi. Ailem adada kalsın. Ev bana lazım anlarsın. Oy. Ben direkt kaynanamı gönderirim İlker Bey. Hanımla bari adada yalnız kalalım. Peki FTG Niz. Kim o? Annemi gönderirim. Yeri gelince profesyonel nişancı, yeri gelince Hüseyin Bolt gibi hızlı ve acayip kurnazdır diyorsun. Terlik fırlatıyor mu?
Güdümlü bir şekilde atıyor. Mesela bir diğer odadan diğer odaya atma yeteneği de var abi.
Terlik atıyorsa Türk annesidir. Annelerin vurduğu yerde de gül biter.